Seviyeyle maç yapacağız. Üçüncü seviyeyle maç yapacağız. Ben de E4'ümü sürüyorum ilk. Rakip biraz sürdükten sonra merkeze alıyorum. Böyle sürürse almayacağım. Şimdi ben de bunu sürüyorum. Rakip kırmak zorunda. Yani kırmadı. Böyle de bir hamlesi var. Ama böyle yani kırdıktan sonra her yer açılır diye söyledim. Rakip veziri geldi. Pek bir şey yok çünkü bu hamlede. Çünkü ben böyle gelip hemen kurtulabiliyorum. Yani rakip piyonu kırdıktan sonra bir şey olmuyor. Burada çünkü vezir kapatma hamlesi var. Rakip anca veziri kaçar şu anda. Yani atla da kırıp şah da çıkabilir. Ama olmaz yani. Ben bu atla kırıp veziri isterim şu anda. Rakip veziri geri kaçıp piyonu kırdıktan sonra da böyle gelirim. Atak biter. Aa, vezirimi almadı. Buraya kaçıyorum vezire. Rakip atı böyle geldi. Ben de geldikten sonra şahı ben çekeceğim. Şah çektim. Yine şah çektim. Yine şah. Yine şah. Hemen şu piyonu bir sürüyorum. Rakip böyle gelip sonuncu bir vezirimi aldı. Olmadı. Çünkü son taşını yok etmek istemiyor. Ben sonra son taşı bulamıyorum diyor. Böyle geldim. Şah. Rakip kapadı. Geldim. Böyle geldim. Böyle geldim. Ve zafer bizim.